AKSUNGUR SİHA'dan yerli motorla 40.000 fit irtifa. TUSAŞ tarafından geliştirilen AKSUNGUR SİHA, yerli PD-170 motorları ile 40.000 fit irtifaya çıkarak yeni bir dönüm noktasına ulaştı. Türk Silahlı Kuvvetleri ve ihracat müşterileri tarafından aktif olarak kullanılan TUSAŞ üretimi AKSUNGUR SİHA, gelişim yolculuğuna da devam ediyor. Yerli PD-170 motorları ile gerçekleştirilen test faaliyeti sırasında AKSUNGUR, 40.000 fit irtifaya çıkmayı başardı. Konuyla ilgili olarak TUSAŞ'tan yapılan açıklamada ise, bu uçuşla milli motorumuz TEI-PD170 en yüksek irtifasına ulaştı. Aynı zamanda ASELSAN tarafından geliştirilen milli kameramız AF500'ün ve Aspilsan tarafından geliştirilen milli ısıtıcılı bataryanın da AKSUNGUR ile test edildiği en yüksek irtifa oldu. Milli havacılığımızın gücünü semalarda taşımaya devam edeceğiz ifadelerine yer verildi. Yerli motorumuz TEI-PD170, milli elektrooptik kameramız ASELSAN F500 ve stratejik sınıf İHA'mız AKSUNGUR ile gökyüzünde yakalanan bu sinerji, yalnızca teknik bir başarı değil, milli havacılığımızın kararlılıkla yazdığı yükselişin bir nişanesidir. Bu tarihi uçuşta, Aspilsan tarafından geliştirilen ısıtıcılı bataryamız da yüksek irtifa şartlarında başarıyla test edilmiştir. Yerli, milli ve entegre çalışan sistemlerimizle göklere iz bırakıyor, savunma sanayimizde yeni eşikleri birlikte aşıyoruz. Test edildiği en yüksek irtifa olan uçuşa eşlik eden ASELFLIR 500, insansız hava araçları, helikopterler ve uçaklar dahil sabit kanatlı ve döner kanatlı hava platformları için geliştirilmiş olan yüksek performanslı bir elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemidir. ASELFLIR 500 sisteminde 3 ila 5 mikrometre yüksek çözünürlüklü kızılötesi kamera, yüksek çözünürlüklü gündüz görüş kamerası, yüksek çözünürlüklü SWIR kamera, lazer hedef işaretleme birimi, lazer mesafe ölçme birimi, lazer nokta takibi ve lazer noktalama bulunmaktadır. Geliştirme faaliyetlerine 2013 yılında başlanılan motorun ise tamamlanma süreci aşamalı olarak gerçekleştirilmiş olup, 2017 yılında çalıştırma faaliyetleri kapsamında Anka üzerinde başarılı test uçuşları yapılmıştı. Geçtiğimiz yıllarda ise motor, Aksungur'u başarılı bir şekilde uçurmuştu.
TUSAŞ tarafından geliştirilen ve çift motorlu bir İHA olan AKSUNGUR, TEI tarafından üretilen TEI-PD170 motoruyla rekor uçuş saatleri gerçekleştirmiş olup kullanımına başarıyla devam edilmektedir. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.